Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Bir kargom daha geldi. Bismillahirrahmanirrahim deyip açıyorum. Huzurlarınızda <clears throat> ne olduğunu hep birlikte görelim inşallah diyorum. Arkadaşlar, birkaç kargo beklediğim için hangisi geldiğini bilmemekteyim şu anda. Açtığım zaman ben de sizinle beraber öğrenmiş olacağım inşallah. Evet. Hala açmaya devam ediyorum değerli dostlar. Bunları öyle güzel sarmışlar ki sağ olsunlar. Hasar görmesin diye bayağı bir özen göstermişler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Şuradaki jelatini kesmem lazım ki bunun içine ulaşabileyim arkadaşlar. Kesmeye devam ediyorum. Evet. Jelatin kesim işini bitirdim. Hemen jelatinden çıkartıyorum. Değerli takipçilerim, şu şekilde. Evet. Ürün arkadaşlar üç buçuk metreymiş. üç metre elli santim yani. Şurada yazıyor arkadaşlar, bakınız. Ürün on iki volt enerji ile çalışmaktadır. Direkt iki yüz yirmi volt enerji vermeyiniz diye uyarısı var. Kendilerine teşekkür ediyorum. Evet değerli dostlar. Hortumlu olması da benim için bir avantaj oldu arkadaşlar. Yani bunu ben efendim <clears throat> yeni yapmış olduğum elektrikli motorumun arkasına yapmış olduğum yük çekerime bağlamak için düşünüyorum. İnşallah iyi bir şey olur diye düşünmekteyim arkadaşlar. Yani güzel bir görüntü oluşturur. Cata marka. Markası da güzel arkadaşlar. Eğer <clears throat> e, bu ürün on iki voltla yanıyorsa hemen bir deney yapabilirim arkadaşlar. Şu şekilde. Az bekleteceğim sizi, kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar, gelen ürünümün yanma şekli bu şekilde. Görüyorsunuz değerli dostlar. Mavi renkli. Çok canlı bir ışık veriyor. Evet. Bakınız, tekrar söndürüp tekrar yakacağım.
Gayet dediğim gibi canlı bir ışık veriyor. Gönderen kardeşlerime teşekkür ediyorum. Allah kendilerine razı olsun. Evet değerli dostlar. İyi seyirler diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Ve videom bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler. Allah'a emanet olun.